Murat Bey buyurun lütfen. Hangisi? Ben başlayayım ya.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, değerli bürokrat arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle e, komisyon çalışması hayırlı olsun. Herhalde ilk toplantısı kanunlar hayırlı uğurlu olsun.
İlk toplantı, evet, evet doğru.
Vatan için canını veren şehitlerimizi başta, gazilerimizi, hayatta olan gazilerimize uzun ömür diliyoruz. Hayatta olmayanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlar sayesinde bu çalışmayı burada yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, biz burada bu çalışmayı yaparken birileri var.
Niye böyle şeyler? Yanlış.
Ee, bizim semalarımızı koruyan, azgın denizlerde bizlerin bu rahat çalışmayı yapabilmesi için, bizim çocuklarımız için, bizler için vatanı koruyan birileri var. Askerlerimiz sınır ötesinde, sınır içinde, yalçın dağlarda, azgın denizlerde çok zor koşullarda mücadele ediyorlar. Dolayısıyla bizim de onların özlük hakları ile ilgili vermiş olduğumuz kanun teklifleri var. Bu iki kanun teklifinin birisi astsubaylarla ilgili. Ben de yirmi beş yıl e, bilfiil Sırmalı Ay Yıldızı kolunda taşıyan bir astsubay babanın evladıyım. Parlamentoya girdiğim bugüne, günden bugüne kadar da astsubayların, subayların ve uzman çavuşların özlük hakları ile ilgili mücadele eden bir milletvekili arkadaşınızım. Astsubayların tazminat talepleri var. Sayın Başkanım, Bakanım da bu konuyu iyi bilir. Kendi personeli, birlikte çalıştığı arkadaşları var. Ee, bu kanun teklifi buraya geldiğinde tüm personelin, uzman çavuşların, astsubayların öncelikli beklentisi astsubayların tazminat sorunları. Onun dışında da sorunları var astsubayların. Sadece tazminat değil ama öncelikli sorunu tazminat. Yani ölüm emrini veren, birlikte mücadele ettiği, cephede silah arkadaşlığı yaptığı subay altı yedi tane tazminat alırken astsubay bir tazminat bile alamıyor. Bir astsubay emekli olduğunda aldığı maaşın, görevde aldığı maaşın yarısını alabilirken bir subay yüzde yetmişini alıyor. Bu statü gereği maaş farklılıkları olabilir ama bu onları çok ciddi ekonomik sıkıntılara e, sokuyor. Şu an ben yaşadığımı söyleyeyim. Bir plazaya gidiyorsunuz. Plazanın kapısında beni gören bir astsubay tanıyor onların özlük haklarıyla ilgili çalıştığım için. Ne yapıyorsun burada? Ben güvenlik görevlisiyim. Plazanın kapısında senelerce Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmış, onurla, şerefle, o üniformayı şerefle giymiş bir astsubayın emekli olduktan sonra güvenlik görevlisi olması benim içime sinmiyor. Asansörde karşılaşıyorum. Yine bir emekli astsubay, yine bizi tanıyor. Ne yapıyorsun? Ben işte burada bir iş insanının korumasıyım. Bir astsubay emekli olduğunda çocukların mürüvvetini görmeli, rahat içinde yaşayabilecek ekonomik koşulları bu devlet ona sağlayabilmeli. Biz de bunun için varız. Dolayısıyla astsubayların tazminat problemi başta olmak üzere Astsubay meslek yüksekokullarının lisans seviyesine çıkması, özlük hakları ile ilgili diğer tüm sıkıntılar öncelikli olarak bu kanun içinde olması gerekirdi.
Yoklamayı aldı, aldık.
Ve şu an muvazzaf ve emekli tüm astsubay personel bu kanunun buraya gelmesini bekliyordu. Ama bu kanun içinde her şey var ama vatanı bekleyen, vatan için bir emirle ölüme giden, bir üniforması da kefeni olan astsubay yok. Yani astsubayların özlük hakları ile ilgili bir şey yok. Dolayısıyla burada e, e, Sayın Başkanım geldiğinde muhalefet burada dedi. Milli savunmada iktidar muhalefet yok. Hepimiz birlikteyiz. Bu ortak konumuz bizim. E, dolayısıyla milli meselelerde birlikte hareket edebiliyor olmamız lazım.
Tamam, tamam, o kadar. Yaşayın. Yaşayın. Çok güzel.
E, bu, bu noktada astsubaylarımızın özlük hakları ile ilgili verdiğim tazminatlarına ilişkin kanun teklifi son derece uygun, yeterli bir kanun teklifi. Bu kanun teklifiyle birleştirilmesi.
Evet.
İkinci bir kanun teklifi var yine önergede. O da uzman çavuşlarımızla ilgili. Uzman çavuşların da büyük sıkıntıları var. Geçmişte biliyorsunuz bir milyon tane taşeron çalışan sözleşmeli personel kadroya geçti. Bunun için parkta çiçek çeken, diken de var. Ee, işte e, çöp arabasının arkasında sokaklarımızı temizleyen de var. Olsunlar. Emekleriyle, alın teriyle kazanıyor. Hepsi e, kadrolarını aldılar. Ama uzman çavuşlar, yani parkta kır çiçeği diken alsın ama o kır çiçeklerini kanlarıyla sulayan uzman çavuşların da kadro hakkını alması lazım. Daha önce bununla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi uzman çavuşlar kırmızı çizgimiz demişti. Onlar da kadro hakkını savunmuştu. Bizim getirdiğimiz kanun teklifi, şey, gündem alınmasına ilişkin kanun teklifi meclis gündemine e, ben geldim konuşma yaptım geçen dönem. Bu dönemde bir arkadaşımız verdi. Olmadı. Burada Milli Savunma Komisyonu'nun en önemli amaçlarından birisi uzman
Hep yok mu? Hep yok mu? Var değil mi?
Şu iki tane var ya, kırmızı kravatlı sol tarafta.
çavuşların kadro talebini dile getirmek.
Ha, ha.
Bir de yanındaki.
Artı bu kanun teklifinde uzman çavuşların kadro talebini ortadan e, e, sorunu ortadan kaldırmaya yönelik bir şey olmadığı gibi onların özlük haklarını daha da kötüye götürecek şeyler var.
Tamam. Bizim adam gelmemiş mi? Bizim bir adam vardı. Düzgün bir adam vardı. O yok. Şu yok.
Yani keyfi olarak bir uzman çavuşun sözleşmesini feshedebilmek, zaten kadrosu olmayan, zor koşullarda çalışan bir uzman çavuş Suriye'de görev yapıyor, tozun toprağın içinde astım olmuş.
Bu konuşma süresi ne kadar? Birazdan uyarım bekler.
Ya da bir uzman çavuş çocuğuna böbreğini vermiş.
Evet.
Yani e, elli yaşına gelmiş, aynı yirmi yaşındaki adamla aynı performansı göstermesini bekley- bekleyemeyiz. Yani onların insanca yaşayacak koşulları sağlayabilmemiz lazım. Uzman çavuş bir emirle ölüme gidiyor, astsubay bir emirle ölüme gidiyor ama arkasında şunu bilmeli. Ben bu devlete hizmet ettim, devletim için, vatanım için şehit olmayı göze aldım ve benim arkada bekleyenim, çoluğum, çocuğum, ben işsiz ekmeksiz
Nerede lan? Bu adam nerede? Hı? Bu adam konuşan nerede konuşan?
Bu bizim komisyon üyesi değil.
kalmayacağım. Devlet bana sahip çıkacak,
Dışarıdan.
Öyle mi? Buraya oturabiliyor mu peki?
ülkem, ben e,
Hı? Konuşabiliyor.
Buraya oturabiliyor mu?
vatan için canımı versem de geride
Söz alabiliyor.
Neydi bu soyadı neydi?
kalanlar e, insanca yaşayacak koşulları bana sağlayacak devletim diye düşünmeli.
Ne? Hmm. Bakan. Bakan.
Dolayısıyla bizim öncelikli görevimiz hepimizin astsubayın, uzman çavuşun problemlerini, sorunlarını Çözebiliyor olmamızdır.
Adı neydi?
E, bu kanun teklifinde de evet, bu kanun teklifinde de uzman çavuşlarla ilgili de aynı şekilde e, sıkıntı var.
Sayın Bakan toparlayalım. Toparlayalım.
Bir son bir şey daha söyleyeyim Sayın Başkan, toparlayayım onunla. Uzman jandarmalar var. Uzman jandarmalar İçişleri Bakanlığı personeli ama muvazzaf personel, asker personel,
Bunu şimdi oylamaya mı sunacağız?
Oylayıp reddedeceğiz efendim.
onlar da Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na tabi.
İkisini de.
Biri geldi öbürü nerede?
Uzman jandarmaların da statü problemi var. Bunlar astsubay yerine alındılar. Uzman jandarma okulu kuruldu. Jandarma Genel Komutanlığı'nda okulları hizmetten sayılmıyor ve statüleri ne uzman çavuş ne astsubay arada bir yerde. Bunların da bir defalığına astsubay çavuş yapılması lazım. Bunun da bu komisyonun gündeminde olması gerekir diyorum. Ee, bunun dışındaki arkadaşlar zaten komisyon üyesi arkadaşlar gereğini söyleyecekler.
Çalışacaklar.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Söz isteyen var mı?
Ee, burada Sayın Başkanım bir de TEMAD Başkanı ve TEMUD Başkanı mutlaka olmalıydı. TEMUD yeni kuruldu biliyorsunuz. Kanunla kurulan bir dernek.
Evet, evet.
TEMAD da kanunla kurulan dernek. TESUD'da ben iki kanunla kurulan derneğin TEMAD'ın ve TESUD'un üyesiyim. Birinin fahri üyesiyim, birinin astsubay çocuğu olarak üyesiyim. İnşallah TEMUD'a da üye olacağım.
Onlar haberleri var. Demek ki gelmedi herhalde.
Ee, onlar da gelip burada düşüncelerini söylerse, Ali Tilkici'yi kapıda gördüm.
Evet, gelmedi herhalde. Tabii. Tabii.
İçeriye girer davet edilirse bunlar evet memnun oluruz.
Onlar geliyor onlar, evet. Tamam başkan.
Teşekkür ederim.
Sayın Bakan'ın bahsettiği önergeyle, ortaya sunduğu önergeyle ilgili arkadaşlarım kabul edenler,
Okundu birleştirme önergesi.
birleştirme önergesi. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edememiştir.